Merhabalar, odama geldim bugün. Ve Allah'ım bugün dünyanın en güzel günü falan mı ya? Ve yine evet, manzaramı mahvetmekle meşgul şu an insancıklar. Benim için gerçekten harika bir gün. Çünkü deneme sonuçlarım geldi. Türkçe otuz dört doğru, altı yanlışım var. Ve <laughs> hayatımda ilk kez, her zaman diyorum zaten otuzu göremedim, otuzu göremedim. Bunu otuz iki buçuk net yaptım. Çok mutluyum gerçekten. Harika hissediyorum. Yani böyle tik atıyorum atıyorum. Allah'ım diyorum, yanlışlarım nerede? O kadar güzeldi ki. Çok güzel bir histi yani. Ondan sonra tarihten iki doğrum var. Ee, coğrafyadan da üç doğrum varmış. Felsefe kötü, din de iyi. Din hepsi doğruymuş. Din de güzel. Sosyalden de toplam on bir netim var. Bence bundan da güzel toplamışım. Bundan öncekinde beş net yapmışım. Acaba toprak çok mu kolay? Yani öyle bir şey var mı? Bilmiyorum. İnşallah öyle değil. Şimdi matematikte de matematik güzeldi bence, yani fena değildi. yirmi üç doğru, iki yanlış, yirmi iki buçuk net. Yani benim için iyi de değil, kötü de değil. Yaptığım netleri bu civarda zaten genelde. on sekiz oluyordu, yirmi iki yirmi üç oluyordu falan. Bu şekilde tür, şey matematik. Geometrisi biraz, e, uğraştırdı beni açıkçası. Sonra, e, fen kısmında hiçbir şekilde beklemediğim sonuçlar alıyorum. Fen hep beni çok şaşırtıyor. Şöyle, benim fiziğim çok kötü normalde ama fizikten dört buçuk net yapmışım. Kimyadan beş yetmiş beş net yapmışım. Çok garip geldi yani. Garip olan şu, bir de biyolojiden eksi netim var. Eksi yirmi beş net, eksi sıfır yirmi beş netim var. Ben her zaman biyolojime en çok güvendiğim derstir ve o kadar yanlışım var ki sadece bir doğrum var. Diğerleri yanlış yani. T Y T bu şekilde ve toplam yetmiş altı netim var. Gerçekten şimdiye kadar yaptığım en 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 iyi net yani. Sınavda bu şekilde gelmesi benim için yeterli gerçekten. Ondan sonra, e, bu A Y T'sini yaptık bugün de. A Y T matematiği yani aslında şeydi, biraz T Y T gibiydi. Böyle ne bileyim, çok da zor bir soru olduğunu düşünmüyorum. Toplam kaç netim varmış? Bunda da yirmi iki netim varsa gerçekten ikisinde de yirmi iki netim var. Ama, e, A Y T matematik olarak yaptığım en iyi netlerden birisi. Yani en fazla yine aynı şekilde yirmi bir falan yapmışımdır. Bence iyi yani. Onun da neden olan şey, integral çalışıyorum artık. Normalde integrali hiç yapmıyordum. Direkt integral sorularını gördüğümde atlıyordum. Ama burada üç tane integral sorusu yaptım. Normalde yapmadığım bir şey olduğu için bana ayrıyetten net getirdi tabii ki. E, geometrisi bayağı uğraştırdı aslında.
Feni, şimdi e, benim her zaman en korktuğum şey fizik. Fizikte hiçbir fikrim yok, hiçbir bilgim yok. E, zaten çalışma programımı da koymamıştım, göstermiştim. Çalışma programında fizik bile yok. Yani o kadar bıraktım fiziği ama beş net yaptım. Bu beni çok iyi hissettirdi gerçekten. Çünkü bilmediğim bir şey yapıyorum. beş net benim için yeterli yani. Yani altı yedi olursa sınavda çok iyi olur benim için. Sonra kimya, kimyayı da göstereyim. Kimyada mesela elektrotları hiç bakmadım bu konuya. Çünkü konuyu bilmiyorum. Direkt bu sorulara bakmadım. O yüzden zaten iki net kafadan gitmiş oluyor yani. Diğerleriyle uğraştım. Ee, yedi yirmi beş netim var bunda da. Kimya da iyi bence ya. Kötü değil yani. Ama biyolojiyi daha iyi bekliyorum ben. Çünkü en çok biyolojiyi çalışıyorum. Biyoloji o kadar iyi gelmedi. altı net geldi. Neyse, sonuç olarak toplam on sekiz yirmi beş netim var ve ikisinde de toplam kırk netim var. Olarak beni çok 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 mutlu eden bir gündü. Çok iyi hissediyorum kendimi. Sanki böyle hani uğraşıyorum ve karşılığı geliyor, uğraşıyorum karşılığı geliyor. Bir de şu şekilde inanıyorum ve ina-, inandığım şeyin sonucunu da alıyorum. İnandığım şeyin doğruluğunu kanıtlıyorum. Başarmak için önce inanmalısın. <laughs> Gerçekten öyle ama. Hızlı bir şekilde programıma giriş yapacağım. Programımı, e, bitirmem gerekiyor. Şimdi önce dünün programını bitireceğim. Sonra bugüne anca gelebileceğim. Merhabalar. <laughs> Yarının programını yaptım. Evet, hala bitkiyi bitiremedim. Şaka gibi organiği de bitiremedim. İntegrali de bitiremedim ama yarına koymadım integral. Gerçekten aşırı aşırı az zaman kaldı ve ben bu zamanda full full konu çalışıyorum. Sadece deneme. Şimdi bunu niye buraya hatta ajandamın üstüne yapıştırdım? Bugün her şeyi yaptım denemede. Denemeyi çözüyorum çözüyorum. İki tane soruda sadece şunları karıştırdığım için iki netim gitti yani. O yüzden çok sinir oldum. Şimdi bunu, e, kare olarak almışım. Bu küpmüş. Neyse. Bugün, yarın, e, bunların şeyini yapacağım. Hocalara soracağım yapamadık. Onun dışında ben buraya program yapmıştım ya hani. Çok güzel bir program <laughs> yapmıştım ya. Ben burayı takip etmiyorum. Yani kafamda ediyorum. Ama doğru düzgün tam olarak bugün bunu yaptım falan şeklinde işaretleme yapamıyorum. Neden öyle oldu bilmiyorum. Aslında bu hafta böyle artık bu sınav sürecinin son böyle dop dolu olacağı bir hafta. Bundan sonraki haftalar öyle olmayacak ki zaten burada sınav haftası. Gerçekten inanılmaz az bir vakit kaldı ve bu vaktin azalması bazı insanları strese soksa da beni mutlu ediyor, rahat hissettiriyor. Artık bitecek, bu süreçten kurtulacağım. Gerçekten şu masadan kurtulacağım ve bu kitaplardan, e, burası temizlenecek yani. Mesela sadece okumak istediğim kitaplar falan olacak burada.
Her zaman T Y T, A Y T kitapları görmekten bıktım kaç senedir, artık yeter yani. Ve artık hani böyle yavaş yavaş e, yaptığımız çalışmaların sonucunu alıyoruz ya, netlerimiz olsun, çalışmalarımız olsun. Bir şekilde bir şeylerin sonucunu alıyoruz. Alamadığımızda da artık e, yapabildiğimiz kadar, yani olabildiği kadar olacak. Daha fazlasında gözüm yok benim şu anda gerçekten. En azından çantamı hazırlayayım konuşurken dedim. Hmm. Ben bu kalan süre içerisinde gerçekten tek düşündüğüm şey böyle günleri geri sayarken falan, hani bu sıra böyle adım adım her günü sayıyoruz ya. Bunları yaparken hep şey modundayım. İşte evet bitiyor, kurtulmama az kaldı. Sınavdan kurtulmama ve <laughs> özgürlüğe kavuşmama az kaldı. Yani ne bileyim hani sınırsız bir şekilde istediğim bir şekilde gezmeme az kaldı. Ee, bu şekilde rahatlayacağım zamanları düşünerek zaman sayıyorum aslında. Onun haricinde böyle ay sınav az kaldı işte nasıl yetiştireceğim, ne yapacağım falan diyerek sayarsam hani bu beni gereksiz bir strese sokar ve böyle bir şey hiç gerek yok gerçekten. Bir de şimdi benim daha konularım, konu çalışıyorum mesela. Ee, ama çıkmış sorulara başlamam gerekiyor hızlı bir şekilde. Çıkmış soruları hangi zamana sokacağımı bilmiyorum gerçekten. Şimdi biyolojinin A Y T'si var, kimyanın A Y T'si var. Ee, fiziğin A Y T'si var. Bundan çok korkuyorum <laughs> fizikten her zaman gibi. Bir de e, matematik T Y T'si var. Buna da artık başlamam gerekiyor ya. Yani anca bitecek çünkü hızlı bir şekilde. Ya başladım da aslında çok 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 az bir şekilde başladım. Sadece en başları yaptım. Bunları yapmam gerekiyor. Şimdi yarın yanıma şurada yaptığım programda bitkiyi bitireceğim. Ee, bitkiyi, bitki için bu kitabı yanıma alıyorum. Bir de biyotikten bitkiyi çözeceğim. Gerçekten çok güzel bir kitap bu ya. Bundan çözeceğim. Yarın bunu yanıma alacağım. Onun haricinde organiği de buradan takip ediyorum. Organiği alacağım ama şimdi kitap e, sorularını bunu, bu kitaptan çözüyorum ama bunu yarın yanıma almayacağım. Çünkü hepsini yapamam. İşte denemeleri kontrol edeceğim. Yarın yapamadıklarımı soracağım. Onun dışında yani zaten bitki çok uzun sürecek. Mümkün değil yani bunu bitirip de buna geçmem. Bunu o yüzden odama koyuyorum. Odamda dursun. Gelince yapacağım. İntegral ama gerçekten nasıl bitecek bilmiyorum ya. Yani çok yavaş ilerliyorum. Şu kalan zamanda bu kadar. Bu kadar mı var? Bu arada bugün sorumun bir tanesi A Y T'de e, sinüs toplam formülünü hatırlamadığım için gitmiş. Bir dakika, nerede o?
Şimdi ben şey diye hatırlıyorum toplam formülünü, sin kos kos sin diye hatırlıyorum. İnşallah öyledir. Yani en azından onu yanlış hatırlamıyorumdur. Size de yanlış bilgi falan vermeyeyim. Ee, ama şey diye yazıyorum. Sinüs x çarpı kosinüs x artı sinüs y çarpı kosinüs y. Aslında öyle değil. Sinüs x çarpı kosinüs... <gasps> Bir dakika. Nasıldı ya? Şu an beynim durdu. Hemen bakmam lazım. Buldum. Şimdi ben böyle bir şey yapmıştım. Bayağı senenin başında yapmıştım yani. O yüzden bunların hiçbirini hatırlamıyorum. Ee, şimdi toplam formülü burada. Ee, yani şeymiş. Sinüs. Aynen aynen. Sinüs A çarpı kosinüs B artı. Şimdi artı ile eksisi aynı şekildeymiş. Ama kosinüs şerefsizdi. Artıysa eksi yapıyordu. Eksiyse artı yapıyordu. <laughs> Ve kosinüs çok egolu olduğu için kendisiyle başlıyordu. Hep kos kos sin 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 şeklinde. Yani her kötülük kosinüste. Sinüs kolay. Tamam. Üstü sinüs dersi aldığımıza <laughs> göre toplamaya devam edebilirim çantamı. Dediğim gibi yarın yanıma bunları alacağım ve yarın denememiz hangi yayın olacak onu da merak ediyorum açıkçası. Ya şimdi ben bu denemede güzel yaptım ya. Ya umarım deneme kolay olduğu için falan değildir. Yani bu beni çok üzer çünkü. Ben düşünüyorum ki çünkü ilerledim, geliştim falan, böyle hızlandım diye düşünüyorum. Kolay bir yayınsa üzülüyorum gerçekten. Aslında sıralamam da fena değilmiş yani. Evet arkadaşlar, bugün de açılar konusundayız. Dar açı falan. <laughs> Ee, ben bunları şey yapıyorum. Bir videomda da göstermiştim. Buraya yapıştırıcı sürüyorum bu şekilde ve buralara notlar falan alıyorum. İşte sorularımı falan yapıştırıyorum. Böyle bu kardeşimin harika ödevi. Ee, böyle kullanılmayan atılacak kağıtlara kıyamıyorum hiçbir şekilde. Böyle bir şey yapıyorum işte. Yemin ederim o kadar heyecanlıyım ki ya, yaz geliyor ya gerçekten, yani böyle bitiyor sınav süreci falan, şaka gibi çok garip geliyor. Özgür olmamız <laughs> falan. Şöyle hiçbir şekilde ders çalışmasak bile mesela e, bunun stresi yetiyor sınav sürecinde. Hani mesela ders çalışmasak, film de izlesek, dışarıda geziyor da olsak sonuçta şey düşünüyoruz işte. Ah, sınav aslında çalışmam lazım. Ya şu anda benim çalışıyor olmam lazım ama ben geziyorum falan. O stres yetiyor yani zaten insanın bir şey yapmasak da. Neyse arkadaşlar, bu şekilde günün özeti böyle yani. Ee, Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım size keyif ver-, verebilmişimdir. Kalan sürede az da olsa bir şekilde motivasyon kapmışsınızdır. <laughs> Benden motive alabilmişsinizdir. Umarım her şey çok güzel olur. Başarılar diliyorum. Kalan süre içerisinde bol bol deneme ve, e, bol bol böyle deneme analizi, deneme, deneme analizi, deneme şeklinde ilerleyeceğimiz bir zaman olsun. Geçirdiğimiz en verimli zaman olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.